Herkese merhaba. Vispera olarak hızlı tüketim ve perakende sektörlerinde yaşanan değişimi ele almak amacıyla hazırladığımız re:retail programımızda bu haftaki konuğumuz Al Safi Danone Yönetim Kurulu Başkanı Tolga Sezer. Tolga Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Gökhan Bey. Hoş bulduk.
Dijital dönüşüm sürecinde uzunca bir süredir insanların gündeminde olan konular var. Pandemi nedeniyle şimdi herkes hızlandırılmış bir dönemden geçiyor. Bu dönemde, bu süreçte şirketinizin başarılı olması için belirleyici etkenleri bizimle paylaşabilir misiniz?
Şimdi müsaade ederseniz tabii bu değişimi bir konuşalım ilk önce isterim.
Evet, tabii ki.
İnanılmaz bir dönemden geçiyoruz. Ben kayıt öncesi tabii bir sohbet ettik. Orada size biraz bahsettim.
Evet, evet.
Şu anda Dubai merkezli olarak 14 ülkeyi bölgede yönetiyorum 3 aydır. Şirketin genel merkezi Riyad olmasına rağmen önümde büyük bir masada önümde 3 tane ekran var.
Hı hı.
Kendimi biraz böyle trader gibi hissediyorum. Ve gün boyunca çok yoğun bir mesai yaşıyorum. Çok şey öğretti bana. Yani en önemli aslında en önemli etkisi bu deneyimin hepimize bir şeyler öğretti. Yani ilk madde bilirsiniz, özellikle çok uluslu şirketler, büyük şirketler her zaman bir risk çalışması yaparlar. Bir risk haritası yaparlar.
Doğru.
Bilmiyorum, sohbetlerinizde soruyor musunuz?
Evet, evet, tabii ki.
Pandemi kimsenin risk haritasında var mıydı?
Yani şöyle, çoğu kişinin beklemediği, yani şöyle beklenen ama beklenmeyen, biraz aslında siyah kuğu, yani hani şey vardır finans sistemlerinde, hani olasılık olarak mümkündür ama hani hiç kimsenin de aklına gelmeyen bir durumdur. Bence
Ben reel olarak bu risk haritalarını çok iyi biliyorum, işleme tarzını. En muhtemel ve etkisi yüksek 10 risk içerisinde hiçbir şirketin bunu gördüğünü düşünmüyorum. Yani kim bunu söylüyorsa bilmiyorum, kusura bakmasın, o kadar öngörü hiçbirimizde yoktu.
doğru. Doğru.
Ve hepimiz hazırlıksız yakalandık. İşte yine sohbet esnasında konuştuk. Yani bu tarafa doğru, doğudan buraya doğru gelirken bile Öngörmedik. Yani Çin'de, Çin'in bir belli bölgesinde olan bir hadiseydi ve kimse bu şekilde dünyayı etkisi altına alacağını ve iş yapma şeklimizi, yaşama biçimimizi etkileyeceğini düşünmedi. Şimdi tabii sağlık.
Ya aslında şöyle Tolga Bey, ben şeyi söyleyebilirim. Şimdi Çin'de ilk virüs ortaya çıktığında ya Türkiye'de biz şeyi düşündük. Ya buraya gelmez o herhalde falan diye düşündük yani. <laughs> Çünkü daha önce de yani benzer şeyler yaşandıydı, senaryolar yaşandıydı.
Evet.
Bu kadar büyük bir global pandemiye dönüşeceği, bunun gerçekten epidemik bir disease olacağı global ölçekte hiç kimsenin yani kişisel olarak da kurumsal olarak da düşünmediği bir şeydi.
Yani özetlersek pandemi gerçek ve inanılmaz bir etkisi var ve büyük ihtimalle de yeni normali konuşacağız.
Evet. Evet.
Büyük ihtimalle yeni normal üzerinde çok belirleyici olacak. İkinci madde sağlık.
Hı hı.
Artık sağlık o kadar önemli ki her şeyde, her konuda ve bunun da etkilerini konuşacağız.
Evet.
Üçüncüsü, hepimiz üzerinde şöyle bir etki oldu. Hepimiz biraz kabuğumuza çekildik. Yani 3 aydır evdeyiz, evlerden çalışıyoruz. Tahmin ediyorum siz de o şekilde çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. 13 Mart'tan beri evdeyiz. Evden çalışıyoruz.
Evet, evet. Ben de 10 Mart'tan beri evdeyim. Ve bu inanılmaz bir böyle kabuğa çekilme etkisi yarattı. Bir tür travma. Bunun da etkilerini göreceğiz ileride. Otoritenin yeniden tanımlandığını görüyoruz. Şu anda çok ciddi bir tüm dünyada tartışma var.
Hı hı.
Otoritenin yeniden tanımlanması söz konusu. Bunun etkilerini göreceğiz. Ve tabii ki en önemli ve sizi de bizi de ilgilendiren etki dijital dönüşüm. Şimdi burada ben birçok bu zamanı hem yoğun mesai harcadım.
Hı hı.
Tabii ki operasyonu, böyle büyük bir operasyonu. Bizde 3500 küsur kişi çalışıyor.
Evet.
14 pazar, 30 küsur bir noktaya gidiyoruz. Riyad'da, Riyad'ın 1,5 saat dışında, çölün ortasında 55 bin tane Holstein ineğimiz var. Aynı zamanda onlardan da sorumluyuz.
Evet.
Onlara da bakıyoruz.
Hı hı.
Aynı kampüste, aynı noktada bir mega üretim tesisimiz var. 27 hat var.
Hı hı.
Büyük bir operasyon ve tabii çok komplike. Bu süreçte bunu bu şekilde uzaktan yönetmek tabii çok enteresan bir deneyim oldu.
Evet.
Şimdi bunu yaparken bir taraftan da mümkün olduğunca takip ettim. Ne kadar dünyanın önde gelen yönetim danışmanlığı firması varsa tahmin ediyorum bayağı bir zamanları ortaya çıktı, boşa çıktı.
Evet.
Çok güzel programlar oldu. Çok çok enteresan programlar oldu.
Evet.
Şimdi bunlardan benim özümsediğim en önemli Covid etkisi şöyle bir yorum. Aslında Covid yeni trendler ortaya çıkartmıyor. Covid mevcut bazı trendleri hızlandırıyor. Yani bu hızlandırma, acceleration etkisi çok enteresan.
Tabii.
Yani biz dijitali konuşuyorduk. Dijital tabii ki ajandamızdaydı, gündemimizdeydi. Sizinle de takım simülasyonlar yaptık, testler yaptık.
Evet.
Zaten çalışmaya başlamıştık.
Evet.
Fakat şu anda tabii inanılmaz bir hızlandırma etkisi sonucunda bence dijital dönüşüm bir şart haline geldi tüm organizasyonlar için.
Doğru.
Artık gündemimizde, ajandamızda çok önemli bir tabii ki yer şu anda yeri var. Dolayısıyla dijital dönüşüm şart diyoruz ve bu konuda çok efor sarf etmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü şirketin başarısı için birçok değişim, birçok yenilik söz konusu. Mesela organizasyonunuza bakmanız lazım. Artık eski silo tarzı organizasyonlar yeni normalde etkili olmayacaklar. Dolayısıyla organizasyonun değişmesi gerekiyor. Çok daha yatay, çok daha etkin bir organizasyonun ortaya çıkması önemli. Neden? Çünkü hızlı karar vermeniz lazım. Yani bu son 3 ay kriz yönetimi, sürekli kriz yönetimi bize bunu gösterdi. Hızlı karar veremiyorsanız işinizi yönetmeniz çok zor. Hızlı karar vermek için de bilgiye ulaşacaksınız. Bilgiye daha hızlı ulaşacaksınız.
Hı hı.
Bilgiyi çok hızlı proses etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ve de belli bir sonuca varacaksınız, karar alacaksınız. Eğer bu kabiliyetiniz yoksa çok zor.
Kesinlikle. Aslında yani şimdi söylediğiniz şeylerin hepsi, kavramların hepsi benim uzun yıllar danışmanlık sırasında da fark ettiğim durumları işaret ediyor. Örnek olarak vermek gerekirse hep müşterilerimize, paydaşlarımıza şey anlatırdık. Yani dijital dönüşüm çok önemlidir diye anlatırdık. Ve hep de şey arasında giderdik. Yani dijitalleşme nedir, dijital dönüşüm nedir? Dijitalleşme aslında bir uygulamanın ya da bir aslında geleneksel bir uygulama da olabilir bu. Bunun dijital bir ön yüzde, dijital ortamlarda kullanıcılara açılmasıdır. Dijital dönüşüm ise organizasyonuyla, operasyon modeliyle her şeyin baştan kurgulanması ve gerçekten dijitale uygun bir şekilde tasarlanmasıdır. Bu ikisi arasında fark vardır. Yani dijitalleşme, dijital dönüşüm arasında fark vardır ve uzun yıllardır dediğim gibi paydaşlarımızla, müşterilerimizle konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Şimdi bir de bunun üstüne yani dijitalleşme zaten yeterli kalmadı. Dijital dönüşüm gerekli. Artı bunu da hızlı bir şekilde yapmanız gerekli. Yani ne yaparsanız yapın artık önünüzde 2 yıllık bir dijital dönüşüm projesi yapmak için şeyiniz yok, zamanınız yok. Yani bunu birkaç ay içerisinde tasarlayıp canlıya alıp daha sonra iteratif bir şekilde iyileştirerek devam etmeniz gerekiyor. Bu kapsamda COVID-19 süreciyle hayatımıza yeni normal kavramı girdi. Sizce yeni normal nedir? Bu dönemde iş süreçlerinizi destekleyecek teknolojiler için öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi Gökhan Bey, çok doğru tespit.
Evet.
Bence birçok firma dijital dönüşümü tam olarak idrak etmiş değil.
Değil.
Dolayısıyla bu konuda da çok tabii çaba sarf etmek gerekiyor.
Doğru.
Şimdi bizim şansımız şu oldu. Al Safi Danone özelinde ben zaten bir dönüşüm ve değişim yönetimi için geldim.
Hı hı.
Dolayısıyla krizden önce zaten bir dönüşüm ve değişim programı başlatmıştım.
Hı hı.
Ve yeni bir lider kadrosu oluşturdum. Tabii vizyon, yeni bir vizyon, yeni hedefler, bir yol haritası çizmiştik bu lider kadrosuyla birlikte.
Hı hı.
Hatta tam kriz öncesinde tüm organizasyonla bu yeni yol haritasını, bu yeni büyüme haritasını paylaştık. Fakat kriz öncesi bu değişime, bu dönüşüme inanan, gerçekten inanan, hem kalpten hem kafa olarak inanan belki %50-60'tı organizasyon.
Evet. Evet.
Covid sonrası, bu 3 ay sonrası tahmin ediyorum inanmayan yok.
Kalmadı.
Dolayısıyla yine bir ciddi hızlandırma, bir acceleration etkisi görmüş olduk. Şimdi yeni normal nasıl bir şey olacak? Bir kere iş hayatı, ofis hayatı bildiğimiz şekliyle devam etmeyecek. Bu net. Özellikle tabii ki saha değil, frontline değil ama back office, genel merkez vesaire bir takım destek departmanlar. Şunu gördük işte 3 ay boyunca herkes uzaktan, remote şeklinde belli bir verimde çalıştılar. Ve ben bunun genel olarak da verimli olduğunu düşünüyorum. Biz bunu iyi idare ettik. Belli bir altyapımız vardı. Bunu iyi kullandık. Ve bu şekilde çalışmaya devam etmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bunu tabii tamamen uzaktan yapmayacağız. Bunu bir hybrid şeklinde yapacağız. Ama ben kesinlikle şirketlerin tekrar ofislere gidip eskisi gibi çalışmaya devam etmelerini çok verimli görmüyorum.
Hı hı.
Zaten şimdi yeni önlemleri düşünürsek eğer, yeni regülasyonu, bu sosyal mesafe vesaire sınırlanmasıyla belki 3 katı ofis alanı lazım.
Doğru.
Bunun da feasible olmadığı ortada. Dolayısıyla ofis hayatının değişmesi lazım. Ve ben buradaki hybrid tanımını seviyorum. Tamamen uzaktan idare, uzaktan çalışma değil. Tamamen eski günler gibi ofis hayatı değil. Ama bunun bence bir optimum noktası bulunacak. Ve burada tabii altyapılar çok önemli. Biz Microsoft Teams kullanıyoruz. Yeteneğinin %10'unu bile kullanmıyormuşuz. Yani sistemin çok daha yetenekli olduğunu keşfettik.
Evet.
Bunu bize yine bu kriz dönemi öğretti. Kanallar bambaşka olacak. Kanallar baktığımız zaman satış kanalları bir e-ticaret. Yine hepimiz konuşuyoruz. E-ticaret hepimizin gündeminde vardı.
Tabii.
Ama itiraf edelim, önceliğimiz değildi.
Evet.
Şimdi e-ticarette öyle bir büyüme oldu ki, bir baktık, yani şeyden başlayalım, zincir Marketlerden başlayalım ki bunlar bizim müşterimiz, biz bunlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Zincir marketlerin e-ticaret platformlarında bile bizim listingimiz tamam değildi, fiyatlarımız yanlıştı, ürün görsellerimiz güncel değildi. Böyle bir gerçekle karşılaştık.
Doğru.
Dolayısıyla tabii çok yine hızlandırılmış bir çabayla bunlar düzeltildi. Listelenmeler tamamlandı. Ama onun dışında tabii bu e-ticaretin yalnızca belli bir kısmı. Diğer işte aggregator'lar, farklı modeller, yeni sistemler, belki doğrudan tüketiciye ulaşma.
Hı hı. Tabii.
Yani bu kanal artık bambaşka bir noktada ve tamamen bir ciddi yine fokus gerektiriyor. Yeni iş modellerine bakmamız lazım bu bağlamda.
Hı hı. Tabii.
O yüzden şunu yaptık. Bizim irtibatta olduğumuz grubun bir takım venture capital şirketleri var. Bunlarla bir incubator oluşturmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü yine değişimin bence çok önemli bir ayağı olacak. Bu büyük şirketlerden, büyük yapılardan bu değişim projelerini birebir yönetmelerini beklemek bence çok yine olası değil.
Doğru.
Dolayısıyla böyle bir yapı oluşturup belki bir, iki değil, birden fazla projeyi takip etmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu mesela enteresan bir açılım olacak bizim için.
Kesinlikle.
Sahadaki hayat değişecek. Niye? Biraz sohbetini yaptık sizinle.
Evet.
Sahada artık herkes maksimum verim bekliyor. Tüketici çok kısa zamanda girip alışverişini yapıp çıkmak istiyor. Tabii bunun getirdiği çok ciddi bir baskı var. Neden? Doğru yerde, doğru şekilde tanzim teşhiriniz yoksa o zaman tüketicinin sizi seçmesi artık pek olası değil.
Evet.
Aynı şekilde biz de saha ekibimizden minimum zamanda çok iş yapmasını bekliyoruz. Ve verimli iş yapmasını bekliyoruz.
Evet.
Çünkü yine bir risk faktörü var.
Aynen öyle.
Yani bizim gibi özellikle çok büyük operasyonlarda, yani mesela bir Suudi Arabistan pazarını düşünürseniz 550'den fazla rutumuz
Evet. Çok da büyük bir ülke.
var. Tabii 550'den fazla rutumuz var. Ve bunlar malum hepsi soğuk dağıtım ve de şeyi düşündüğünüz zaman süt ve sütlü ürünler tabii zor.
Evet.
Çok çok hızlı, en hızlı diyelim dönüşümü olan sektör.
Tabii, tabii. Tabii.
Ve burada
Yani route için çok kritik bir şey. Çünkü raf ömrü olan bir ürün şeyiniz olduğu için, ürününüz olduğu için route'a çıkarttığınızda en çok satılan noktaları önce ziyaret edecek bir şey yapmanız gerekiyor. Planlama yapmanız gerekiyor ve bunu da şu anki koşullarda bu optimizasyonu, bu planlamayı dinamik yapmanız gerekiyor ki ona göre maksimum ürün teşhirde daha fazla kalsın. Yani raf ömrünü tamamlamadan maksimum satış rakamına ulaşsın.
bizim için hayati.
Evet.
Bizim için hayati. Mesela bu dönüşüm programına başlamadan önce şunu gördük. İade oranları çok yüksekti. Yani şirketin ciddi problemlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Birçok sahada problemimiz vardı.
Doğru.
Ama dönüş, iade ve buradan ortaya çıkan tabii zarar son derece yüksekti. Ve bu da tamamen sahada nasıl operasyonu yönettiğinizle alakalı. O yüzden bu konuda çok önemli bence çok önemli bir yine fokus alanı. Ve burada tabii her türlü teknolojiyi, verimli teknolojiyi kullanmak lazım.
Doğru.
Sizinle yaptığımız simülasyonda da bunun faydasını çok net olarak gördük. Belki daha önce önem sırasında çok yukarıda değildi ama şu anda elzem hale geldi diyebilirim.
Evet. Evet.
Tabii raporlama ve data, bunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdi özellikle biraz Türkiye'de de var. Gerçi Türkiye daha ileride ama Orta Doğu'da çok manuel raporlama var.
Hı hı.
Yani bir sistemimiz, ERP'miz olmasına rağmen
Hı hı.
raporlama hala da manuel. Hala da Excel üzerinden yapılan birçok hazırlanan raporlar var.
Hı hı.
Bunların dönüşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Artık tekrar konuştuğumuz dataya hızlı ulaşmak, bilgiye hızlı ulaşmak, hızlı proses edebilmek ve karar almak için artık bu Excel'de birilerinin size rapor hazırlamasını bekleyemezsiniz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sistem raporlarının çok daha efektif hale gelmesi lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi birkaç şey söyleyeceğim. Bir tanesi herkes de bir insight driven company olmaya çalışıyor ki bu datayla beraber şirketi yönetiyor olmak çok önemli ve herkesin de gitmek istediği bir nokta. Şimdi şeyleri düşündüğümde raf yönetim yani Vispera'nın da sağladığı çözümleri düşündüğümde Siz ne yapıyorsunuz? Aslında rafın resmini çekerek rafla ilgili bazı bilgiler alıyorsunuz. Yani ürün görünür mü, rafta var mı, planograma uyumlu mu, fiyat etiketi ürünle aynı yerde mi, doğru mu? Bütün bunları kontrol edebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Aslında sahadaki zamanınızı, saha ekibinizin zamanını ve verimliliğini çok ciddi şekilde arttıran bir uygulama. Tabii bunu satış verilerinizle beraber birleştirdiğinizde veya başka veri setleriyle birleştirdiğinizde çok fazla analizler yapma şansına sahip olabiliyorsunuz. Bu önemli bir nokta. Şimdi bizim geliştirdiğimiz teknolojiler genellikle yapay zeka, yapay görme, yani artificial intelligence, computer vision gibi konuların etrafında. Bu kapsamda bir soru sormak istiyorum. Yeni dönemde aralarında yapay zeka, yapay görme, nesnelerin interneti, blok zinciri gibi konuların da bulunduğunu düşündüğümüzde bu yeni nesil teknolojilerin sektörünüze ve size sağlayabileceği fırsatları neler olarak görüyorsunuz?
Şimdi en önemli fırsat şu olacak. Tekrar ediyorum. Benim için şu anda noktadaki tanzim ve teşhir hayati.
Hı hı. Evet.
Bu kadar kısa bir sürede alışveriş yapılacak kısa süre içerisinde benim doğru noktada doğru ürünle bulunmam çok büyük önem taşıyor.
Evet.
Her şeyden önce bu sistem tabii bizim bu noktadaki verimliliğimizi çok etkileyecek. Ve tekrar ediyorum, daha önce bu bir verimlilik konusuydu. Şu anda elzem, hayati bir konu haline geldi.
Evet.
Aynı zamanda da tabii tüketici minimum zaman harcamak istiyor noktada.
Hı hı.
Benim satış ekibimin de yine minimum zaman harcaması lazım.
Evet.
Oradaki hijyen ve sağlık kurallarını gözetmesi lazım.
Aynen.
Dolayısıyla bu yeni normalde yine bu tool bizim için hayati bir önem arz edecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
İkincisi, bu şimdi enteresan tabii süreci düşünürsek, hatırlarsanız ilk önce bir tüketiciler bir zincir marketlere koştular.
Evet. Tabii, panikle bir alışveriş şeyi, dalgası yaşandı.
Hatta <laughs> ve uzun raf ömürlü ürünler alındı.
Evet.
İlk bir süpermarketlerde bir şey yaşandı.
Evet.
Bir patlama yaşandı. E-ticaret sınıfta kaldı.
Evet.
E-ticaret Siparişleri şey yapamadı, deliver edemedi.
Evet.
Yani burada çok ünlü, işte isim vermeyelim, büyük zincir marketler 2 haftayı geçtiler.
Evet. Evet.
Düşünün, e-ticaretten sipariş veriyorsunuz. 2 hafta sonraya gün alıyorsunuz. Yani bu tabii olacak iş değil.
Tabii.
Siparişler eksik sevk edildi. Büyük problemler yaşadılar.
Tabii envanter sorunları yaşadılar. Mesela normalde siz sipariş ediyorsunuz. Sanki envanterde var görüyorsunuz ama sipariş ettiğiniz ürün gelmiyor.
Evet. Evet, bravo. Evet.
Neden?
Evet.
Aslında stok takibi ve envanter takibini anlık yapamıyorlar gibi bir sonuç çıkartılabilir burada.
Evet. Tabii ciddi sistemsel zayıflık olduğu ortaya çıktı.
Doğru.
Şimdi bu sürecin başlangıcıydı. Daha sonra tabii enteresan bir noktaya geldik. Bu sefer sokağa çıkma yasakları, kısıtlamalar vesaire. Bir anda herkes bu mahallemizin bakkalını, işte proximity kanalını keşfetti.
Tekrar keşfetti. <laughs> Evet.
Tekrar keşfetti. Dolayısıyla tabii o noktalarda, o noktalardaki tanzim teşhir de, bulunurluk da çok büyük önem arz etmeye başladı. Dolayısıyla bu dengeye bakarsak eğer, bu noktalarda da bulunurluk ve tanzim teşhir için bu tür tabii ki tool'ların etkin kullanımı çok önemli olacak. Yani biz işin yapısı itibariyle tabii çok noktaya gidiyoruz. Ve de bu noktalarda böyle bir elimizde eğer çözüm olmazsa bu noktaları yine efektif olarak kullanmak çok mümkün olmayacak. Dolayısıyla yine bir elzem bir durum ortaya çıktı.
Kesinlikle. Aynen.
Dolayısıyla biz tekrar ediyorum, yani ilginç bir projeydi. Ama ben mesela ekibimden hani bunun bizim operasyonumuz için elzem ve çok önemli bir çözüm olduğuna dair bir geri bildirim almamıştım. Ama şu anda emin olun ekip bu çözümü hararetle
Evet. Evet. Hı hı.
talep ediyor. Çünkü her şeyden önce tekrar ediyorum, belli bir iş gücümüz var, belli bir ekibimiz var. Biz tabii çok çaba sarf ettik. Bu iş gücünü de korumak, kollamak ve onların yeni hijyen ve güvenlik
Hı hı.
prosedürleri çerçevesinde iş yapmalarını sağlamak için ciddi eforumuz oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çözümler, bu tür çözümler bu konuda da çok yardımcı olacaklar bize.
Evet.
Yani eskisi gibi bir klasik tanzim teşhir şeyi vardır. Yani tanzim teşhir elemanı rafa dalar, ürünlerle oynar, her şeyi eller.
Evet. Evet.
Mesela yeni düzende, yeni normalde bu da çok tabii kısıtlı hale geldi.
Tabii. Tabii.
Dikkat ederseniz birçok market, birçok zincir bunu minimuma indirmeye çalışıyor.
Tabii. Aynen öyle. Tolga Bey, Retail'e katılarak bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bahsettiğiniz gibi özellikle bu süreçte iş dünyası hep birlikte şahit olduğumuz gerçekten de çok ciddi bir dönüşüm yaşıyor. Onun için tekrar size teşekkür etmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim Gökhan Bey. Çok enteresan konular. Tabii çok boyutlu konular. Çok ilginç açılımları var. Ben tekrar ediyorum, yine önemli, çok önemli bir öğreti. Nerede olursak olalım, hangi pozisyonda olursak olalım, kaç yaşında olursak olalım, devamlı öğrenmemiz gerekiyor. Bu süreç bence bunu bize tekrar önemini gösterdi.
Kesinlikle.
Ve o yüzden ben bu yeni teknolojik açılımları, çözümleri hem çok önemli buluyorum, hem de kişisel olarak da çok ilgileniyorum. Dolayısıyla sizinle olan işbirliğinin geliştiğini ve başka noktalara gittiğini görmeyi arzu ediyorum.
Süper. Tekrar tekrar teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sevgili izleyicilerimiz, haftaya farklı bir konukla yine burada olacağız. Ama bu süre zarfında bize her zaman LinkedIn hesabımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.